Çoğumuz hayatımızda bir şeyler isteriz. Başarılı bir kariyer, sağlıklı ilişkiler, daha iyi bir hayat. Ama ilginçtir ki bu hedeflere yaklaşınca bazen geri çekiliriz. Peki neden? İşte biz buna başarı korkusunun psikolojisi diyoruz. Başarı korkusu çoğu zaman başarısızlık korkusunun gizli kardeşidir. İnsan bilinçli olarak başarmak istiyorum der ama bilinç dışında ya başaramazsam, ya elimden alınırsa ya da insanlar beklentilerimi daha da yükseltirse diye düşünmeye başlar. Bu kaygılar ise kişiyi sabote eder. Bir diğer sebep de özdeğer algımızdır. Eğer çocukluktan itibaren kendimizi yeterince değerli hissetmediysek, başarıyı hak etmediğimize inanmaya başlarız. Başarıya ulaşmak üzeredir ama bilinç dışındaki bir ses der ki sen buna layık değilsin. Böylece kişi kendi önünü kesmeye başlar. Başarı aynı zamanda değişim demektir. Yeni sorumluluklar, yeni beklentiler, yeni bir kimlik. Bazı insanlar için bu belirsizlik çok ürkütücüdür. Güvende hissettikleri alanı bırakmak istemezler. Peki ne yapabiliriz? İlk adım başarıya yüklediğimiz anlamı sorgulamaktır. Başarı gerçekten bizim istediğimiz bir şey mi, yoksa başkalarının bizden beklediği mi? İkinci adım ise başarıyı küçük adımlarla deneyimlemektir. Büyük hedefler göz korkutucu olabilir ama küçük kazanımlar özgüveni besler. Ve üçüncü adım kendimize izin vermektir. Evet, ben de hak ediyorum, ben de yapabilirim diyebilmek başarı korkusunun en güçlü ilacıdır. Bazen bizi başarıdan alıkoyan dış engeller değil, içimizdeki görünmez zincirlerdir. O zinciri fark edip kırdığınızda başarıya giden yol çok daha özgür olacaktır. Sağlıklı, güzel günler dilerim.